Arkadaşlar Asya size bir şey göstermek istiyormuş. Göster bakalım Asya'cığım, ne yapacaksın bize? Balonu kafasına sürtüyor. İyicene sürt bakayım. İyicene <laughs> sürt, saçın içine ettin. Kafanda bırak onu şimdi. Kafanda bir bırak. Bırak kafanda. Yap. Arkadaşlar bakın ne oldu. üç numaralı Asya oldu. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Balon hiçbir şekilde kafasından düşmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki balonu deniyor. En çok hangisi kafasında kalacakmış? Bırak. Bırak. Kafanın içine ettim, <laughs> bırak. Bu sefer de bir numaralı balon oldu Asya. Bir numaralı adam. <laughs> Evet arkadaşlar, sıradaki. Evet, şu an pembeyi aldı. Pembeyi deniyor. Kafasına sürte sürte bir hal oldu. Tamam, bırak bakayım. <laughs>